Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım yapacağım. Kanalıma abone olduysan hadi başlayalım. Evet, ilk başta saçımı toplayayım. Şimdi gözlüğü çıkarma vakti.
Sanırım bir süredir bakım yapmayı unutmuşum. Ama ben hallederim sanırım.
O zaman ilk başta kaşlarımı düzelteyim. Çok güzel oldu. Şimdi cilt zamanı. Şimdi biraz krem süreceğim. Sizce çilekli krem mi yoksa kirazlı mı? Ben karar veremedim. Ama şimdilik çileklisini süreceğim. Çok güzel kokuyor. Ve işte tamam. Şimdi iyice cildime süzeyim. O sonunda gitti. Biraz fazla sürmüş olabilirim. Şimdi maske zamanı. En sevdiğim şey.
Eyvah, durun bir dakika. Ben makyajımı silmeyi unutmuşum.
Nasıl unuttum ya? Neyse, artık bir şey olmaz herhalde. Hemen silerim ben. Şimdi sileceğim. Ve işte, artık gerçekten maske zamanı. Böyle geyikli bir maskem var. Çok tatlı değil mi? Şimdi takalım şeklini çok merak ediyorum. İlk defa aldım. Hadi bismillah takıyorum, inşallah işe yarar. Nasıl durdu? Durun bir bakayım. Allah belanızı vermesin. Bu ne lan? Ayna kırıldı. Bu nasıl bir şey? Neyse, o kadar para verdim, kullanacağım artık. A bir de gözümüze salatalık koyacaktık. İyice boka benzedim ama neyse. Hadi yirmi dakika bekleyek. Of sıkıldım. Biraz telefona bakacağım. Salatalıkları beş dakika çıkarsam bir şey olmaz herhalde. Bir TikTok'a gireyim. Sirenliva'nın hesabına bakacağım.
A Sirenliva yeni video atmış. Vıy vıy, artık takipteyim, çok sevdim. Hadi bu kadar telefon yeter. Hele şükürür süre doldu. Yüzüme parlama gelmiş vay, beklemiyordum. Şimdi sıra makyajda. İlk başta pudra süreceğim.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Arkadaşlar sakın olun oluyor. Sadece saçlarımı düzeltip pudra sürdüm. İyi, pek bir şey yapmama gerek yokmuş. Sadece var olan güzelliğim ortaya çıktı. Ekstra bir şey yok. Öyle değil mi? Şimdi birazcık ruj süreceğim. Hangi rengi seçeceğime karar veremedim. Ama kırmızı sürmeyi deneyeceğim. Yani bilemedim, biraz değişik oldu. Ama göz makyajıyla güzel olur belki. Siyah bir şeyler düşünüyorum. Oldu işte. Biraz maskara da mı sürsem? Ay ben de iyice abarttım. Sürüyorum hı. Yeter bu kadar bitirdim. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Burada beş saattir uğraşıyorum, olsun bir zahmet değil mi? Şey bir dakika, ben kimin için bu kadar süslendim? Ah tabii ki de sizin için. Bugünkü bakımım bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda pizzacıda çalışmamı istiyorsanız videoya like atıp yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bye.